Merhaba arkadaşlar, Çocuk kanalına hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün size ilginç bir ürün tanıtacağız arkadaşlar. Adı içinden aldığınızda kağıdı çıkıyor arkadaşlar. Fuse Beats ide Good yazıyor. Böyle bir şey arkadaşlar. Mesela bunun kalıpları var şu şekilde. Şu boncukları da göstereyim ben. Boncukları arkadaşlar buraya diziyorsunuz. Ve dizdikten sonra, her tarafını dizdikten sonra arkadaşlar 30 saniye boyunca üstüne şey örtüp, yağlı kağıt örtüp arkadaşlar ütülüyorsunuz. Ve bitince şöyle oluyor arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Çok güzel bir şey. Ben bir sürü yapmıştım arkadaşlar. Mesela at yaptım ben. Kedi yaptım. Bir sürü şey yapmıştım. Size bugün bir yapılışını biraz göstereceğim arkadaşlar. Bunları, boncukları alıyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz renk. Bende bir sürü var bunlardan. Bu şekilde diziyorsunuz. Bunu yapmak biraz uzun sürüyor arkadaşlar. O yüzden ben şimdi yapmayacağım. Size göstermek amaçlı yapmıştım. Bitince böyle oluyor dediğim gibi. Çok güzel oluyor arkadaşlar bunlar. Odanıza süs olarak asabilirsiniz. Bu da bir kalp. Şu şekilde böyle oluyor süslendiğinde. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşmek üzere.